Selam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım ne oldu? 3, 2, 1. Çınar, çeker misin yorganı? Zın zın. Zın zın. Zın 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 zın. Ayağımı kırdım bakın. Zın. Hayır. Verebilirsin artık. Ayağımı kırdım. Bence bir geçmiş olsunu alırım. Herkes böyle derin soyuldun lütfen şey yapın falan diyorlar. Onda bayağı geçmiş olsun. Allah akıl fikir versin. Allah herkesi korusun falan diye yorum görüyorum. Ben bazen okuyorum. Ben de geçmiş olsun yazıyorum ama direkt çıkıyor. Nasıl çıkıyorsa artık. Lütfen bir beğeninizi, abonenizi ve yorumunuzu alırım. Tabi yorumlar açık değilse açık olan bir tane yorumuma yazarsınız, ben anlarım. Bakın. Ama Lina'nın annesinin dediği gibi bezelyelerim hareket ediyor. <laughs> Bezelyelerim hareket ediyor. Çınar da yo, sen çekilmiyorsun. Üstünde sadece atlet var da Çınar'ın, o yüzden. <laughs> Şaka lan.
Çekilmek istiyorum.
Evet. Tişört var da çekilmek istemiyor. Bir seslenebilir misin? Lütfen like ve abone iste. Yorum da iste.
Arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka.
Lan sesini değiştirme.
Sil ya burayı.
Hayır, bir şey olmaz.
Aa, çok uzun oldu ama video.
Yani.
Neyse, sohbet etmiş gibi oluruz.
Bu pek YouTube'u anlamıyor.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar yoruma Allah korusun yazın.
En çok yemek tariflerinden.
Benim de ayağım kırılmıştı. Sağ ayağım kırılmıştı.
Lan o kadar da lütfen yazar mısınız de.
Lütfen yazın. <laughs> Lütfen.
Lütfen.
Benim için de yazın.
Biliyorum. Yazın dediğimde bazı kişiler yazmıyoruz çünkü video kötü. Bir tane velet daha diye yazıyorlar. Ne?
O kadar da sohbet etmek yani.
Ama neyse, bana ne ya. Söylerseniz söyleyin canım. Ne var? Bir dakika. Tamam, Çınar durdurmamı istiyor. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar şöyle bir konu oldu. Sizinle küçücük bir paylaşacağım. Çünkü özel yerleri de var. Çınar bu videoyu 2 dakika çok uzun olduğu için çekmemi istemedi ve bu videoyu silmemi istedi.
Hatta 2,5 dakika.
Duyduğunuza göre öyle şey yani 2,5 dakika falan. O yüzden silmemi istedi. Ben silmedim. O kadar emeğim var yani dedim. Karşılığında annem, babam, bir tanıdığım kişi bana 100 lira 50 lira hangi parayı verdiyse, sus Çınar, verdiyse ona karşılığında parayı vereceğim. Yani bu videoyu silmeyeceğim. Sizlerin için canlarım. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.